Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber House Tycoon oynayacağız. Hızlıca başlayalım. Gördüğünüz gibi ben 3. level'e geçtim. Bunu Sueda'nın videosunda da gösterdim. Tabii videoyu Sueda yükledim belli değil. Şimdi yeni araba aldım. Bunları falan göstereceğim. Hadi bakalım. Arkadaşlar önce yeni arabam yüzlerde basıyor. Fena batıyor. Bu 40'larda, bu 150'lerde yani. Fena. Sueda ile biz kavga gibi bir şey ettik ama büyük ihtimal çözülür ya da çözülmez. O videoyu Sueda yükler mi o bile belli değil. Yüklerse eğer görürsünüz nasıl oldu onu buranın. Yani hiçbir şey yoktu. Biriktiriyordum ben. Bu arabayı da boyadım. Hemen bir bakalım. Aa, bir dakika. Oyun mu dondu? Hadi. Oyun dondu. Hemen ben reset karakter çekelim şöyle. Ses geliyorsa kusura bakmayın. Olabildiğince sesi güzel keseceğim. Havalayı alalım şu 30.000 doları. Ya aşağı çözül. Yo. Hovi. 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 Bir dakika. Allah Allah ya. Oyun gene bakta kaldı. Ne oldu kim bilir. Sabah çekiyorum bu videoyu erken saatlerde. Yani sizin için. Hemen bir gelip çıkıp geleyim bir dakika. Arkadaşlar devam ediyorum. Hadi bakalım inşallah düzelmiştir biraz. Sesli konuşmaya çalışacağım olabildiğince. Ah. Hemen hemen hadi düz. Hadi bakalım 40.000 dolar geri ver. 4.000'imi geri ver. Şuraya bir dakika. Koşmam lazım. Buradaki araba değil de şuradakine binmem lazım. Bakın görün. Görün görün. Ama çok güzel dönüyor yani. Dönmeleri müthiş. Hiç bekletmiyor insanı. Görüyorsunuz 60, 70, 80, 100'e çıkarırım. Ama yavaş çıkıyor. Normalde hızlı olmalıydı şu an. Ama o kadar olmuyor. Çabuk ol. 150'ye çıkarma. Sizin için çıkaracağım. Çıkaracağım. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Daha doğrusu sür sür. Sür sür sür. 60 60 60 hadi hadi. 60 60 60 hadi. 60 60 geldi 60 geldi 60 geldi 60 geldi. Ah be. Neyse. Hemen eve gidelim. Koş. Daha doğrusu öl. Ya ne dediğimi şaşırıyorum. Sabah ya başım çok fena. Başım ağrıyor. Hemen bir şey de izleyeceğim birazdan. Heyecanla bekliyorum. Şu anda yüklenmiş olmalı o şey. Onu bekliyorum. Saat 11 şu an. Sabah değil aslında da. Kalktığımda çekseydim saat 8'de kalktım. Çekebilirdim de çekmedim. Haberleyim. Ay, sesim kapalı. Neyse. Hadi bakalım.
Yanlış oda, yanlış oda. Aslında doğru oda. Bura olur ha. Ama burada benim odam. Ay şurada paramı harcayayım boş boşuna. Boşu boşuna. Gel yan. Yani yanmazsan da olmaz. Hadi bakalım. Video başladı değil mi? Evet, başlamış. Bu odaya şimdi hiç girmeyeceğim. Çünkü girersem bitmez. Bitmez. Asla bitiremem yani. Basmayan bitiremem. Aa, hayır. Ha, burayı yapıyorum. Param kalmadı. Yok artık ya. Garajdan çıkıyorum burada. Zaten ben oraya gidene kadar illa 4000 birikmiş oluyor. Görüyorsunuz. 20.000 yok, 15.000 birikmiş. 16.000 oldu ama para. 15.000 birikmemiş aslında. Niye bunları söylüyorum bunu bile bilmiyorum ama hadi bakalım. Birazcık sesli olalım. Koşalım. Yürüyelim. Bir şeyler yapalım ya. Hadi gel gel. İkinci kat kapıyı al. Al. Heh. Tesla garajım oldu, güzeldi. Şimdi hemen şunu getiriyorum. Koş koş koş. Sür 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 sür. Aa, bu da dönme. Adam mı döndürmeyi ayarladı? Ama bak bu 44'ün üstüne çıkmıyor arkadaşlar. Hiç dönemiyordu güzelce. Bu adam daha birinci leveli. E tamam. Ya, hadi sür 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 sür. Ya sürsene. Sür. Yapacağım. Ya ben neden? Döndürsene arabayı. Arkadaşlar araba dönmüyor. Aa, hadi hadi. Aman hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben videoyu başlattım sanmıştım. Oysa ki başlatamamışım. Neyse arabayı da epey uğraştım. Araba orada kaldı. Öbür günü soktum ama. Bir dakika. Kırmızı mı geldi? Kırmızı gelmedi. Ya. Ya. Bir dakika. Bir sadece bir şey göstereceğim. Aslında bu böyle giriyor. Ben o kadar boşu boşuna uğraştım. Yani biliyordum ama giremiyor. Sokamıyordum. Bak bu girmez ama olmaz. İşte girmezse de olmuyor. Bakalım. Burada 46 binim birikmiş ya. Ya ben ne yapıyorum? Dur dur dur. Geri gir. Geri geri. Geri gir geri geri gir gir. Geri girelim. Yok girmiyor. Neyse.
Aman. Geri çağırdım. Seni de geri çağırdım. Arabalar bildiğin canlı geri çağırıyorum. Hadi bakalım. Hatta bir film vardı. Gözü açık. Yani konuşan araba vardı. O arabayı gördüm bildiğin geçen dışarıda. Ama tabii ki de o gerçek değil elbette yani. Gerçek olamaz. Neyse. Hadi 60 binim var. Bayağı bir açarım. Alırım. Yaparım. Koş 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 koş. Üçüncü level mi? Yok ben seni önce alt katı bitirmeliyim. Tabi buraya gene bitmez. 10 dakikaya yakın bir sürede bitireceğim. Hadi bakalım. Buraya tamam. Yok bir büyük yok. Büyük cam almayacağım. Steps al. Hemen şunu al. Şunu al. Şunu al. Yani ne aldığımı göremiyorum. Mutfak hayır hayır. Param kalmadı. Param kalmadı. Kaç dakika oldu? 7 dakika. Madem öyle ben bir para kasıp geliyorum arkadaşlar. Geliyorum. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar devam ediyorum. Hiç bakmadım ne kadar param olduğuna. Bakalım koşalım. Bir video kadar bir şey izledim. Bakalım bakalım. Hadi koşalım. Koş. Ama büyük ihtimal çok olmamıştır. 20 binlerde aynen. Çok olmamış. 25 bin. Değilse olmuş ama. Yani para paradır. Bari 30 bin yapalım da gidelim. Alayım. 30.500 param var. Hadi bakalım. Koş. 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 Bu arada yeni bir rap videosu geldi. Aslında rap değil de şarkı. İğrenç oldu bana. Süheda ile çektik. Bakın isterseniz Süheda'nın kanalına yükledik onu. Bir de kendi kanalıma yükleyeceğiz onu. Benim kanalıma. Görürsünüz zaten ama bence kötü oldu yani. Bana göre. Hadi bakalım. Hadi koş. Para alıyorum. Oy. Bak bu güzel işte. Müthiş yapılmış. Masa masa da. Abi ben bunları neden alamadım? Neyse. Hadi bakalım kaç dakika oldu? 8 dakika olmuş bile. Oho. Hadi abi hadi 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 hadi. Çalış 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 çalış. 10.000 olmuş. Bakın bir şey göstereceğim size birazdan. Hadi bakalım videonun önce fark ettim. Video söylemeyi unuttum. Koş koş koş. Ama ev de güzel he. Yani 4. level'e yakın. Neyse hadi bakalım. Hadi koş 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 koş. Koş koş.
Yakında çok yeni bir oyun geliyor bu arada. Onu da izlemeyi unutmayın. Bakın. Şunu aldım. Aa yok olmadı. Neden olmadı? Olması lazımdı. Yukarıda bir yazı çıkıyor. Bakın 302 yazıyor ya altta. O eklenen para yani her saniyede 5 saniyede gelen para o. Bak 303 geliyor her saniyede diyor artık. Öyle şeyler ekleniyor yavaş yavaş. Haydi şunu alayım. Aa 33 binmiş pardon abi. Pardon. Ne o kadar oldu? Tamam 10 dakika. Madem öyle hadi bakalım gene aynısını yapacağım. Bu sefer evin çatısında bitireceğim. Her zaman başka yerde değiştireceğim video bitişini. Her oyunda, her yer. Her zaman farklı yerde. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Evde kalın. Sağlıkla kalın. Bye bye. Görüşmek üzere.